İp ile yavaşça kurdun ağzını bağladı, kurt artık istese de ısıramazdı. Genç adam kurdu kucakladı ve taşımaya başladı. Nehir kenarına geldiler ve burada kurdun yarasını tedavi etmeye başladı. Hemen ardından kurdu bir mağaraya getirdi. Ertesi gün, biraz ot toplamak için dışarı çıktı ve mağaraya dönüp otu kırık bacağının üzerine koydu. Bir anlık arkasına baktığında, kurdun çoktan ağzındaki iplerden kurtulduğunu gördü. Genç adam kurda vermek için kaba biraz su doldurdu. Ama kurt aniden dişlerini ortaya çıkardı. Gencin nazik sözler söylemesinden sonra, kurt sakinleşti ve gencin verdiği suyu içti. Genç adam gülümsedi. Bu ıssız çorak arazide, yaralı haldeyseniz yiyecek bulmak neredeyse imkansız. Sadece böcek yemek zorunda kalabilirsiniz. Genç de öyle yaptı, hatta kurda da verdi yemesi için. Ertesi gün bir tavşan buldu. Genç adam bu sefer avına acımadı. Avladığı tavşanı mağaraya geri götürdü ve ateş yakmaya başladı. Kurt yanına yaklaşıp tavşanı almak istedi ancak genç buna izin vermedi. Genç adam kurda karşı üstünlüğünü ilan edercesine çiğ eti yemeye başladı. Kurt bu harekete itaatle cevap verdi. Genç ateş yakmaya devam etti, sonunda yakmayı başardı. Gece yarısı çöktüğünde tavşanı pişirip yedi, kurt da bir yandan inlemeye başladı. Genç kurdu biraz azarladı. Kurt başını itaat edercesine indirdiğinde ona bir parça et fırlattı. Gencin bacağı iyi duruma gelmiş, dışarı çıkmaya hazırdı. Kurdun yarasını sarmak için kullandığı battaniyeyi almak istedi, ancak beklenmedik bir şekilde kurt karşı koydu. İki yandan çekiştirmeye başladılar. Genç adam battaniyeyi zor da olsa geri aldı ve kurda veda ettiğimin ardından uzun bir yürüyüşe başladı. Uzun bir süre yürüdükten sonra kurdun onu takip ettiğini fark etti. Kurda geri dönmesi için bağırdı, kurt çömeldi. Genç uzaklaşınca tekrar kalkıp onu takip etmeye devam etti. Kurdu uzaklaştırmak için sopayı ona fırlattı. Kurt beklenmedik bir şekilde sopayı aldı ve gence doğru koşmaya başladı. Dünyanın ilk sadık köpeği bu şekilde doğmuştu. O andan sonra kurt ve genç birlikte yola devam ettiler. Kurt gibi bir partnerle avlanmak tabii ki daha kolay oldu ve sık sık et yiyebildiler. Gece olduğunda kurt gence sokularak uyuyordu. Kurdun kötü kokması sebebiyle genç onu nehre götürdü ve birlikte yıkandılar. Yıkandıktan sonra kurt nehirde bir balık gördü, tek seferde balığı yakalayıp sudan çıkardı. O andan sonra genç kurda Alfa adını verdi. Kış erkenden gelmişti, soğuk havada yiyecek bulmak zordu ama yanında Alfa vardı. Aynı gün genç fark etmeden buzlaşmış bir gölün üzerinde koşmaya başladı, yine fark etmeden bir çatlağa bastı ve suya düştü. Akıntı onu anında sürükledi ve çıkacak boşluğu bulamadı. Alfa genci kurtarmaya çalıştı ancak darbeleri buzu kırmak için çok hafifti. Genç buzu hançeriyle deldi. Yüzeye çıktığında Alfa onu yukarı çekti. Genç adam hemen bir ateş yaktı ve tüm kıyafetlerini çıkardı. Giysileri kururken kurda sarılıp ısınmaya çalıştı. Bu sefer de suya düşmesiyle yaralanmıştı ve bu yara ileride başına dert olabilirdi. Kısa bir süre sonra terk edilmiş bir çadırda bir yay buldu. Çok geçmeden büyük bir fırtına ile karşı karşıya kaldılar.
Likey.